Ben seni seveyim Alex.
Ben de seni seveyim Zarif.
Zarife!
Ah, öldüm ben. Yandım ben.
Dur sakin ol, dur sakin ol.
Öldüm.
Fatma teyze dur, açıklayacağım her şeyi ben sana. Her şeyi açıklayacağım sana.
Çakıl önümden, öldüreceğim onu. Sen kimin korucusun?
Ana! Ana!
Fatma teyze, her şeyi açıklayacağım ben sana.
Öldüreceğim onu. Gel buraya. Gel buraya.
Ana!
Fatma teyze.
Ana vallahi bak bir dinle ana. Her şey söyleyeceğim. Dinle beni.
Fatma çekil!
Baba.
Ramiz amca.
Sen gel buraya.
Ramiz amca bak konuşarak her şeyi halledelim. Konuşa konuşa her şeyi burada yapamız.
Yok sen ne var konuşasın? Çakıl önümden de. Çekil, öldüreceğim onu.
Ana!
Gel buradan gel.
Fatma! Gül gibi Hristiyan nişanlını bıraktığında sıra benim kızıma mı geldi?
Ne değilsin sen Ramiz amca? Irz düşmanı mıyım ben?
Ya nasılsın sen? Nasıl?
Baba ben Alex'i seveyim.
Ramiz amca. Ben Zarife'yi seveyim.
Yeter! Kes!
Ramiz Efendi.
Ramiz amca.
Baba.
Çekil önümden.
Ana. Çekil önümden.
Zarife ne oluyor?
Konuşmayın onunla. Bugünden sonra bu evde hiç kimse bu kızla konuşmayacak. Teoka.
Teoka.
Sen de konuşma. Sen de bugünden sonra bu evde hiç konuşmayacaksın. Başımıza ne geldiyse senden ötürü geldi.
Benden ötürü mü?
Her şey, her şey senden ötürü.
Niçinmiş benden ötürü?
Bir kızına sahip çıkamaysın da onun için.
Ben mi sahip çıkamadım? Ben gitmedim mi bu kızın arkasından? Söylemedim mi sana durum büle büle? Sen gitmedin mi Baytar Efendi'ye? Onlara inandın, bana inanmadın, beni yalancı yaptın. Böyle bir durum yok imiş demedin mi? Ben yapacağımı yaptım Ramiz Efendi. O artık benim kızım değil. Duydun mu? Duydun mu değil?
Zarife!
Konuşmayın dedim onunla. Delirtmeyin adamı.
Kaç nereye kaçarsan. Kaçacak yerin mi kaldı?
Ana ne oluyor?
Susun be! Siz de susun!
Bakırma çocuklarıma.
Onlar benim de çocuklarım. Severim de bakarım da. Ee, Fatma Hanım, Fatma Hanım. Senelerin senesi Sütçü Ramiz'i bütün Pürsüçan'a rezil ettin. Aferin sana. Aferin.
Senelerin senesini ben mi rezil ettim?
Öyle. Sen rezil ettin Fatma.
Öyle mi?
Öyle.
Ne oluyor Zarife? Ne oluyor?
Gördüler bizi abla.
Ne gördüler?
Beni hem Alex'i. Öpüşürken gördüler.
Ne? Sen bu kami akılsız, bu kami deli bir kızsın be. Nasıl yaparsın bunu? Ne yapacağız şimdi?
Seveyim Alex'i abla. Aslanlar da beni seveyim Alex'i.
Sus!
Fatma yenge.
Çekil.
Sen ne yaparsın Fatma?
Kabahat sende değilsin. Çakıl öyleyse benden. Ben de çakılayım senden.
Deli deli konuşma.
Ben sahip çıkamadım. Sen sahip çık kızlarına.
Ne yapıyorsun Fatma yenge?
Bu evden gidersin demek, öyle mi?
Gideyim.
Bu evden gidersen bir daha bu eve adımını atamazsın Fatma.
Atmam.
Şakam yok bilesem.
Bilim. Sen de bil, benim de yok.
Sen bana karşı mı gelirsin? Ha. Git öyleyse.
Fatma yenge.
Kız sen elimi bırak. Bırak dedim.
Sofi kızım. Ne yaparsın be güzel kızım?
Gideyim Atso dede. Gideyim. Durmam artık, duramam.
Vahide.
Ne?
Fatma yenge evi terk etti.
Ne? Ne? Ne mi? Tene Zarife. Görüyor musun şimdi ne yaptın? Nereye gitti?
Bilmiyorum. Git peşinden bak istersen. Kızlar alıp çıktı. Ben de Ramiz amcayla ilgileneyim.
Gel dayı gel. Gel, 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 gel.
Oh.
Dede böyle Hasan yavaş yavaş.
Hatice'm galiba olayım.
Hadi biraz gayret abicim, iyi olacaksın.
Gördün mü Hatice'm? Yürüyebileyim.
Gördüm Hasan, gördüm.
Ah.
Aa, Fatma teyze geliyor.
Anam geliyor.
Anamız geliyor.